İkinci yarışta 3-4 oyna.
3-4.
Öteki yarış ne olur dersin?
Bu sana oğlum. Sünnetimde gelmişti. Saat gibi işler tıkır tıkır. Bu da sana evladım. Sünnetimde gelmişti. Saat gibi işler tıkır tıkır. Bu zaten saat ya. <laughs> Yavrum. Sağ ol kaynana. Yıkanmış kadar oldum. <laughs>
Dikkatli ol Emi.
Merak etme sen. Hakkınızı helal edin.
Helal olsun.
Al.
Bu ne?
Borç listesi.
Bıraka bıraka bunu mu bıraktın?
Yo, iki don bir de atlet bıraktım. Herhalde donu ağlıyor.
Amin. Allah çok şükür sen muhafaza et.
Allah! Ay, ay!
Ay.
Sen miydin Kenan amca?
Kimden kaçıyorsun oğlum? Kaynanandan mı?
Hayır Kenan amca. Peşimdeler. Beni bekliyorlar yakalamak için.
Kimler?
Hepsi bildikleri.
Yandın desene. İşin zor. Gazan mübarek olsun. Göreyim seni, yakalanma şunlara.
Sağ ol Kenan amca, öpeyim.
El öpenlerin çok olsun. Hadi yolun açık olsun. Ha Niyazi, bir dakika. Niyazi. Ya şehit ol, ya gazi.
Bana kalırsa bok yoluna gidiyor bu Niyazi.
Hanım, hanım! Niyazi yola çıkmış.
Aa, yakalamazlar inşallah. İki evladına yazık olur.
Vah Niyazi vah, dananın kuyruğu koptu. Hadi bakayım göreyim seni. Niyazi'yi mahvedecekler.
Vah Niyazi, vah!
Vallahi vereceğim. Ay başında. İkramiye de alacağım. Hepsi sizin, kuruşuna kadar. Gelmeyin be. Vereceğim dedim ha.
Yıkın!
Yapmayın. Kasap kendine gel. Beni koyun mu sandın kasap? İmdat! İmdat!
Allah!
İmdat! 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 Beni kesiyorlar! Kurtarın! İmdat! İmdat! Kurtarın beni! Kurtar! İmdat! İmdat! Kurtarın, kesiyorlar! Ah! Kurtarın beni! İmdat! Kurtar!
Uyan, işe geç kaldın.
Ah! Yağmur mu yağdı? Ne işi ya? Kestiler beni, ben yaşamıyorum ki.
Kim kesti?
Manav, kasap, bakkal, oduncu, hepsi birden.
Ay, saçmalama. Hadi kalk işine. Rüya görmüşsün.
Sahi ya. Rüya görmüşüm. Beni kesmemişler, tamamım. Ya şimdi çarşıdan geçerken sahiden keserlerse? Bir çare bulmak lazım. Tamam, buldum. <laughs>
Niye bağırıyormuş seninki öyle öküz gibi?
Herhalde rüya gördü.
<laughs> Ayol, bunun rüya görmesi bile acayip.
Anne, peynir yok mu?
Rüya.
Yok oğlum. Yağ yok mu anne? O da yok.
Baba baba değil ki sizi düşünsün.
Korkmayın benim. <laughs>
Ah! Ay ödümü patlattın. Ne bu halin böyle?
Baloya gidiyorum.
Baloya mı? Ne balosuna?
Esnaf balosuna.
Baloya gideceğine şu sofraya iki ekmek daha fazla koy. Bak çocuklarının benzi sapsarı.
Yahu ne balosu, kamuflaj. Çarşıdan rahatça geçebilmek için.
Baba, bize bisiklet alacak mısın?
Bir gün alacağım. Hem de ikinize birden.
Ha ha, çocuklar söz verip durma. Sen oyuncak bisiklet bile alamazsın. Ha, şimdiki kafam olsaydı sana gül gibi kızımı verir miydim hiç? Ha.
Aa, sende kafa var mı kaynana?
Ne?
Gül gibi kıza bak.
Ha.
Ne gülü bu ya? Diken diken.
Aa, aa!
Aa, bana ha!
Oyun bozun derilmesi.
Bana baksana. Niyazi sana borcunu ödedi mi?
Ödemedi.
Ya sana ödedi mi?
Bana da ödemedi. Bir bulsam çiğ çiğ yiyeceğim namussuz.
Bana da ödemedi namussuz.
Merhametten marası hasıl olurmuş derler. Ama onu bir elime geçirirsem ciğerini doğrayıp köpeklere yedireceğim.
Canım sen ciğeri bırak da parana bak.
Oh be, kurtuldum.
Bana bak. Üstündekiler satılık mı?
Yes.
<laughs> Deli bu yahu. <laughs>
How are you? Sen deli.
Ha, sen turistsin.
Yes, deli turist.
Bayrampaşa Topkapı, Topkapı, Topkapı! Bir dakika kardeşim, sırayla gelin. Bir dakika.